Merhaba güzel insanlar, Taroti Taroti kanalına hoş geldiniz. Benim adım Dilek, enerji terapistiyim. Aynı zamanda değişim dönüşüm rehberliği yapmaktayım. Farkındalık yaratan sezgisel tarot açılımları ve alan okumaları ile karşınızdayım. Bu videomda Akrep Burcu'na niyetle para, iş, kariyer alanlarındaki potansiyel enerjilere bakacağız. Bakalım Akrep Burçlarının Kasım 2022 ayında para, iş, kariyer konularında alması gereken mesajlar, uyarılar, önlemler, gündemler nelermiş hep birlikte bunları görmeye çalışalım. Bu açılım kolektif bir açılım olduğundan herkesle birebir uyumlu olmayabilir. Uyanı alıp uymayanı iptal edebilirsiniz. Özel açılım değildir. Özel açılım almak isteyenler Instagram taroti.taroti sayfasından bilgi ve randevu talep edebilirler. Yine bireysel alfa büyü enerji seansı, enerji terapisi almak isteyenler, fiziksel, zihinsel, ruhsal ve enerjetik bedenlerde dengelenme ve şifalanma isteyenler yine Taroti Taroti sayfasından veya d.unal.tr sayfasından Instagram'dan bana ulaşıp bilgi alabilirler. Enerjisi yüksek, eğlenceli ve keyifli bir açılım olmasını diliyorum. Akrep burçlarının para, iş, kariyer konularında hem farkındalık mesajlarına bakacağız hem de potansiyellere bakacağız. Neler varmış, neler varmış. En doğru sezgilerle en doğru rehberliği vermeye niyet ediyorum. Akrep burçlarına niyetle Kasım 2022. Hadi bakalım. Evet, güzel oldu. Akrep burçları güzel. Birkaç enerji var, onlardan bahsedeceğim ama genel olarak ayın enerjisi çok güzel. Merkeze bir kere dünya kartı gelmiş. Tamamlanma yaşayacağınız bir ay olacak. Bu maddi manevi istekleriniz, hayallerinizin gerçekliğe kavuşması potansiyelini zaten Kasım ayı oluş ve biliş durumunuza göre barındırıyor. Burada para onlusu kartıyla beraber ve para ası kartıyla beraber zaten para açılımı yapıyoruz. Parasal konularda ufaklı büyüklü, irili ufaklı birçok fırsat yakalayabilirsiniz. Hem yeni başlangıçlar fırsatı yakalayabilirsiniz. Hem de toplu paraların gelmesi, büyük fırsatların yaşanması, mucize gibi adlandırabileceğiniz bir takım bağlantılara ulaşabilmek. Birinin referans olarak o büyük iş bağlantısını, ticari kazançları, karlı yatırımları ya da ortaklıkları elde etme şansınızın, potansiyelinizin olduğu bir aydasınız. Aynı zamanda size bir takım iş tekliflerinin yapılacağı, sizin başvurularınızın onaylanabileceği veya sizin kendi yapacağınız somut adımlar, yeni bir iş kurmayla ilgili, yeni bir para kazanma yöntemiyle ilgili atacağınız somut adımları da anlatır. Buradaki kartlar şahane.
Bu başlangıçlarla beraber ilerlediğiniz yolda tamamlanma kartıyla beraber hayallerinizi, hedeflerinize ulaşma potansiyelinizi Kasım ayının enerjileri çok fazla bir şekilde veriyor. Geçmişten gelen bir takım sıkıntıları olanlar, para, meslek konularında, kariyer konularında yükselişle ilgili belki sıkıntı yaşayanlar. Burada bir şeyin peşinden koşuyorsunuz bakın. Paranın mı peşinden koşuyorsunuz, kariyerdeki yükselişin mi peşinden koşuyorsunuz, karlı ortaklıkların mı peşinden koşuyorsunuz, yoksa başarıyla yapacağınız bir projenin mi peşinden koşuyorsunuz? Burada yine peşinden koşma enerjisi var. Bu enerji normalde negatif bir enerjidir. Akrep burçlarının geçmişten bu enerjide olanların artık bu enerjiden de ayın başı itibariyle özgürleşeceklerini söyleyebilirim. Paranın peşinden koşmak yerine parayı kendilerine enerjileriyle çekebilecekleri seviyeye gelecek olan akrep burçlarının enerjileri var. Burada bir takım parasal konularda belki ortak iş yaptığınız kişiler olabilir. Aile içindeki parasal konular, mevzular olabilir. Veya arkadaş çevrenizle ya da iş hayatınızda parayı beraber kazandığınız kişilerle bir çatışma enerjisi görüyorum. Belki bu ortaklar olabilir veya birlikte iş yaptığınız ya da birlikte çalıştığınız iş yerindeki kişilerle aranızda olan diyaloglar ve münasebetlerde bir takım çatışma enerjileri olabilir. Bu çatışma enerjilerini de birazcık daha soğukkanlı olarak ve böyle alttan alarak, sadece gözlemde kalarak, çok olaylara müdahil olmayarak, sert enerjilerle değil, yumuşak enerjilerle, bu bir enerji çünkü gelip geçecek bir enerji. O şekilde geçiştirirseniz daha iyi olur. Eğer siz de karşı tarafın ya da o çatışmanın ortasında kalırsanız bu durum sizi fiziken veya ruhen yıpratabilir. O yüzden bu alanda biraz daha anlayışlı ve hoşgörülü davranmanızı tavsiye edebilirim. Aralık ayı içerisinde sadece böyle bir iş yerinde patronlarla, ortak iş yapılan kişilerle ya da iş arkadaşlarıyla gergin enerjiler, gergin ilişkilerin olma ihtimali, olma potansiyeli var. Ona da birazcık temkinli yaklaşır. Bu durumu, bu enerjinin varlığını bilirseniz ona göre her şeyde zaten sert enerjiler yaymaz, birazcık daha temkinli davranabilirsiniz. Bu alanda, yani parayla ilgili konularda olacak bu şanslar sizin sadece parayla ilgili konularınızda değil, aşk, ilişkiler ve aile hayatınızda son derece pozitif yönde etkileyecek. Belki bu zamana kadar yanınızdaki yol arkadaşınız, sevgiliniz, uzun zamandır ilişkili olduğunuz kişi, eşiniz, onlar da epeyce hırpalanmış ve yorulmuş olabilirler.
Bu süreci mutlulukla, bu kazançları mutlulukla veya bu level atlamayı, yani bir üst seviyeye geçiyor olabilirsiniz. Kazanç veya meslek konularında başarıyla geçtiğiniz bu yollarda böyle ihtimali olanlar var. Onların hem aile hayatlarını hem de genel olarak iş hayatlarını çok pozitif enerjiler bekliyor. Paranın peşinde koşmak yerine de Kasım ayının ilk haftasından itibaren para size otomatik teklifler yoluyla ya da fırsatlar yoluyla gelmesinin daha kolaylaşacağını da söyleyebilirim. Bakalım enerji kartlarımız ne söyledi? Bunları bize farkındalık olarak niyet etmiştim. Onun için geliyor. Bakalım. Şimdi hayatımıza daha fazla parayı çekmekle ilgili farkındalık cümleleri istemiştim. Kartlarım der ki, daha önce yaşadığım bir başarısızlığın ya da bir yetersiz, kendini yetersiz hissettiğin bir durumun, hangi iş hayatında, parayla ilgili konularda, meslek konularında kendini başarısız görüp o etiketlediğin anın, duygunun enerjileri hala sende mevcut. Ve bu sende başarısızlık korkusu yaratıyor olabilir. Bu alana bakabilirsin diyor. Kalpte korku var. Ben bu işi başarabilir miyim? Yükselişten de korkuyor olabilir bu enerjide olan akrep burçları. Altta yatan korkulara bir bakılmasını söyledi. Çünkü daha önceki kayıtlar senin şu anda cesaretle adım atmanı engelliyor ve daha fazla para kazanmanı ya da daha fazla başarı kazanmanı, yükselişini, kariyerinde, mesleğinde yükselişini engelliyor olabilir dedi. Sevgi meleği kartıyla beraber parayı seviyor musunuz? Bu kayda bakın. Parayla ilgili tanımlarınıza bakın. Parayla ilgili sevgi eksikliği olduğunu söyleyebilirim. Burada da çünkü şefkatli bağlantılar kartı geldi. Bir kere işinizi severek mi yapıyorsunuz, mecburen mi yapıyorsunuz? Hangi enerjiyi taşıyorsunuz iş yerinize? Yani oraya ayağınızı direyerek mi gidiyorsunuz? Böyle direne direne mi gidiyorsunuz? Sadece bir görev icabı ya da o ayki o parayı kazanma isteğiyle mi gidiyorsunuz? Yoksa koşarak, severek yaptığınız bir işte misiniz? Bir buna bakın. Eğer böyle gittiğinizi fark ederseniz, yani istemeyerek gittiğinizi fark ederseniz, o işiniz de sizdeki bu enerjiyi anlıyor ve iş yerinde çıkabilecek tüm zorlukları veya sevmemenizi sağlayacak tüm şartları oluşturuyor. Siz daha da çok sevmemeye başlıyorsunuz bu enerji karşılığı geldiği için. Parayı seviyor musunuz? Bir ona bakın. Ama bilinç üstünde söylediğimiz ben parayı seviyorum, para istiyorum, çok param olsun istiyorum'a değil. Orayı herkes söylüyor. Altta ne hissediyorsunuz? Para kelimesini duyduğunda ne hissediyorsun? Böyle soğuk bir enerji mi geliyor? Birdenbire böyle tüylerin diken diken mi oluyor? Parayla ilgili kötü bir anın mı var? Ya da kötü bir kaydın mı var? İşte parası olan insanlar hasta olur ya da parası olan insanlar kötü insandır, zengin insanlar kötüdür ya da Zengin insanlar aldatır. Yani bir sürü şey var. Milyonlarca kayıt olabilir parayla ilgili. Siz bir tanımlarınıza bakın. Bundan dolayı parayı itiyor olabilirsiniz altta yatan sebeplerden dolayı. Ve işinizi seviyor musunuz? Bir de o alana bakın. Eğer sevmeyerek yaptığınız bir işse neler mümkün? Severek yapacağım, rahatlıkla para kazanabileceğim, kolaylıkla, coşkuyla, neşeyle, mutlulukla para kazanabileceğim, az zaman harcayarak, yorulmadan zahmetsizce nasıl para kazanabilirim? Kendi yeteneklerimi nasıl açığa çıkarabilirim? Bunu paraya nasıl çevirebilirim? Bu sorularda kalın. Kafanızı o sıkıntıları düşünüp büzüştürmek yerine, o enerjiyi sıkıştırmak yerine soru sorarak o alanı açın. Her soru sorduğumuzda alan açılır ve evren onun cevabını bize verir. Burada ben böyle enerjiler gördüm. Bu alanlara bakılmasının katkı olacağını düşünüyorum. Kasım ayı için akrep burçlarına genel olarak sizin alanınızdan yansıyan enerjiler bu şekildeydi. Şu alanlara baktığınız takdirde belki sizin de aşağıda yatan bir takım şeyleri, parayla, meslekle ilgili kayıtları yakalama şansınız olur. Katkı olmasını diliyorum. Videomun burada sonuna geldim. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basınız. Ve videolarımı, yeni attığım videolarımı anında haberdar olabilmek için takip ettiğiniz burçları oynatma listelerinize, kitaplığınızı kaydederseniz yeni attığım videoları otomatik orada bulabilme şansınız olur. Yepyeni bir açılımla tekrar görüşmek ümidiyle sevgi ve selamlarımla hoşça kalın.